Virüse karşı akıllı kask devreye sokuldu. Bu kask sayesinde sağlık çalışanları uzaktan ateş ölçebiliyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nde Ambulans Hizmetleri Birliği ateş ölçer kask geliştirdi. İki kamerasıyla ateşi uzaktan ölçebilen bu kask sayesinde sağlık çalışanlarının işlerinin kolaylaştırılması planlanıyor. Bu kasklar birden fazla kişinin ateşini aynı anda ölçebiliyor. Ateşi olanlar tespit edildiğinde kaskın alarmı çalıyor.
It has two si- uh, two cameras, one on the side and the other one is on the top.
İki farklı kamerası bulunuyor. Hem bu tarafında hem de tepesinde kamera var.
The one on the side that that can detect the temperature.
Yandaki kamerayla ateş ölçüyor.
The one on the top can show you the whole view of the um, of the surrounding, and it can show on a, a, a screen which is uh, in the helmet.
Üstteki kamera sayesinde kaskı kullanan kişi tüm çevreyi ve ölçülen ateşleri görebiliyor. Tek tek kişilerin veya kalabalığın ateşi ölçülebiliyor.
You can see by, by your own eyes. Uh, in case of there is a high temperature,
Birleşik Arap Emirlikleri'nde vaka sayısı beş bini aştı.